Benim için eğitimde de önemli olan şeylerden birisi bu. Kitapta yazmayan şeyleri öğrenmek. İşte Şehrin Lisesi'nde bunları öğrenebilirsin. Bu da her okula kısmet olmaz. Hayat, arkadaşlık ve sosyalleşme daha önemliydi. Ve öğretmenlerimiz de bunu beslerdi. Dersleri bir şekilde hallederdik ama iyi birer insan olmak, doğru birer insan olmak az hata yapan insanlar olmak yönetmenlerimiz evet, için de bizler için de daha önemli ve bunu bize her zaman hissettirirler. Hep önünden geçtiğim bir okulda hep şey derdim bir gün acaba burada ben de bir müdür olabilir miyim? hissettiriyor, özel olduğunuzu hissettiriyor. Siz burada okurken diğer öğrencilerden çok daha farklı şey, imkanlara sahip olduğunuzu hissediyorsunuz. Top kapısından şehre girişlerde ta Bizans zamanından bu yana kullanılan Millet Caddesi nice krallar nice padişahlar görmüş. Sur dışından gelip Millet Caddesi üzerinden tarihi yarımadaya doğru çıkarken sol tarafınızda İstanbul'un kültür ve eğitim mimarlarından olan bir okul göreceksiniz. Şehremini Anadolu Lisesi. İşte bugün size bu lisenin hikayesinden bahsedeceğiz. Takvimler 1950'yi gösterdiği sıralarda Fatih ilçesinin Çapa semtinde ileride Şehremini Anadolu Lisesi olarak anılacak uygulama ortaokulu öğretim hayatına başladı. Kemal Kaya'nın girişimleriyle Dervişpaşa Konağı arsasına yapılan binada 3 Ekim 1955'ten itibaren Şehremini Ortaokulu adıyla eğitim ve öğretime devam etti. Başlangıçta kurucu müdür Tahir Tezcan idi. 20 yıllık ilkokul ve ortaokul tecrübesinden sonra dönemin valisi Vefa Poyraz'ın isteği ve ilgisiyle 1970-71 eğitim öğretim yılında okul liseye çevrildi. O tarihlerin İstanbul'unu en güzel Şehremini Lisesi mezunlarından Münzevi şairimiz Hüseyin Avni Dede anlatır. Şehremin Lisesi'nden biraz yukarı yürüyüp Sahaflar Çarşısı'ndaki Masalsı Çınar Altında onu dinleyebilirsiniz. Yeni değerlendirmede tercihlerde bulunacağım zaman hep gittim geldim. Şehremin yazayım mı Gideyim Şehremin'de okul müdürlüğü nasıl olur? Çünkü hedefi tabii çok büyük, yüksek bir okul. Ee, sen daha neler katabilirsin okula, neler yapabilirsin, daha e, zirveye taşıyacağın neler vardır bunlar beni hep korkuttu doğal olarak e, geldim e, fakat ortam çok güzel idare olsun öğretmen arkadaşlar olsun öğrenci yani bunu başta söyleyeyim gerçekten e, sanki özel seçsen böyle öğrenci bulamazsın hepsi ahlak olarak da e, başarı seviyesi olarak da çok iyiler tavır davranış yani biz okullarda genelde öğrenci sorunlarıyla uğraştık yıllardır. Fakat buraya geldik, burada bir böyle bir öğrenci sorunu görmedik. Göreceğimizi de sanmıyoruz zaten. Biriken kültür ve başarı 1992 yılında okul müdürlüğüne getirilen Ata Özer döneminde zirveye ulaştı. Eski bir futbolcu olan Ata Özer, okulu spor alanında çok başarılı bir noktaya taşıdı. Daha önce Şehremini Lisesi'nde aynı sıralardan geçmiş futbolcular, yıllar sonra aynı forma altında hem kulüpler hem de milli takımlar seviyesinde en büyük başarıları Türkiye'ye kazandırdılar. Arda Turan ilk çalımlarını, Emre Belezoğlu ise ilk frikiklerini... Şehremini Anadolu Lisesi sahasında atmışlardı. Sabri Sarıoğlu, Ceyhun Eriş, Uğur Uçar, Ferhat Öztorun ve Fatih Akyel gibi futbolcular profesyonel kariyerlerine ilk adımlarını yine aynı sahada atmışlardı. Bunun yanı sıra mesela Fırat Aydınus'un arkadaşlarına ...maç yaparken gördüğü bir kural hatasını ilk olarak Şehremini sahasında söylemiş olması kuvvetle muhtemel. Tabiri caizse Fırat Aydınus'un yeşil sahalarda çaldığı ilk düdük sesini Şehremini Lisesi duvarları duymuştur. Bülent Ülgen de ilk yorumlarını muhtemelen Şehremini halı sahasının kenarında yapmıştı. Bir lise sahasından daha ne kadar değer çıkabilir ki? Gerçi Şehremeni Lisesi'nin sadece halısı değil, her yerinden Türkiye'ye mal olmuş yüzlerce kişi yetişmiştir. Basketbolcu Oğuz Savaş ve Semih Erden'le voleybolcu Derya Çağırgan bunlardan sadece üç tanesi. Yönetici kadrosunun görev aldığı süreler göz önüne alındığında başarıyı istikrarın sağladığı kesinlikle söylenebilir. Bu arada okulun adı ve formatı lise olduğundan sonra iki kere değişmiş. 1993 yılında lisenin süper lise olarak anılan İngilizce eğitim veren yabancı dil ağırlıklı bölümü açıldı. 2005 yılında ise düz ve süper tarafı kapatılarak Anadolu Lisesi oldu ve seviye belirleme sınavlarıyla öğrenci alınmaya başlandı. Siz burada 4 yıl okuyorsunuz. Artık burası eviniz gibi bir şey oluyor. Ben ailemden çok görüyorum buradaki arkadaşlarımı, öğretmenlerimi. Hepsi benim gerçekten ailemden birisi haline geldiler. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okumak istiyorum. Bu okuldan mezun Büşra ablamız var. Kendisi o bölümde okuyor. Onunla her türlü görüşebiliyorum. Bölümle ilgili sormak istediğim soru olursa sorabiliyorum. Zaten o kazandıktan sonra okulumuzdan da bu bölüme baya bir katılım oldu. Hani o bizim için bir önder gibi bir şey oldu bu yolda onunla her türlü soruyu sorduğum için çok rahat bilgi aldığım için de hani gözüm kapalı gidebilirim o bölüme kazanırsam. Lise tercihi yaparken sıralamaya baktıkları zaman şehrimin Anadolu Lisesi'ni çok üst sıralarda görecekler. Üniversite kazandırmalarına baktıkları zaman da ilk yıllarda yüzde seksenin üzerinde başarı sağlamış bir okul. E, giremeyen, ilk yılda giremeyen arkadaşlarımız da zaten büyük bir hedefleri olduğu için, Cerrahpaşa tıp gibi hedefleri oldukları için bir yıl daha kalıp hazırlanmayı düşünüyorlar. İkinci yılda ise kazanamayan olmuyor zaten. Bu oran yüzde, yüzde ulaşıyor. Okulun adı ne olursa olsun her zaman dikkat çekici, kendini iyi ifade eden özgüvenli öğrenciler yetiştirmiş. Buna delil aramak gerekirse çok uzaklara gitmeye gerek kalmaz. Kendini ifade etmekteki başarısı, efendi kişiliği ve yakışıklılığıyla milyonları kendine hayran bırakan vatan şaşmazı hala buralarda. Şehremini Lisesi koridorlarında görmek mümkün. Yıllar sonra tekrar geldiği okul koridorlarında gözünde canlanan geçmişi, acı tatlı anılarını ve şu anki hayatına Şehremini ruhunun nasıl katkıda bulunduğunu Vatan Şaşmaz'la konuştu. Bir geziler düzenlenirdi, adaya geziler, piknik geziler düzenlenirdi. Münazaralar olurdu diğer liselerle, Pertenyer'le, Vefa'yla basketbol, futbol, özellikle futbol maçları çok çekişmene geçerdi. Kızların voleybol maçları vardı, giderdik, onları tezahürat ederdik. Benim dönemden Burak Kut var mesela. Lise sona kadar beraber okumuştuk. O daha sonra İstanbul Lisesi Konservatuvarına geçmiştim. Şebnem Dönmez vardı. 90, 1990 rüya güzel olmuştu. Hakikaten rüya güzeliydi. bir alt sınıfımızda okuyan Gülşen vardı, şarkıcı Gülşen. Daha sonra futbolcu arkadaşlarımız geldi ama onlar bizden çok daha sonra Oldular. Hep bir grubun içerisinde olmak istersiniz gençken, yani o popüler grubun tercih edilmiş grubun içerisinde olmak istersiniz. Hep böyle bir şey savaşımız vardı, yani basketbol takımına girelim, işte futbol takımına girelim. Oradaki var olma mücadelesi, şimdiki yaşam mücadelesine dönüyor. Şimdi daha iyi görüyorum, algılıyorum açıkçası. Çocuksal tatlı kıskançlıklar ve rekabetler önündeki yıllarda daha büyük sorunları çözme için güzel bir antrenman oluyor diyebilirim. Yani. Ben şarkıcı arkadaşlar, oyuncu arkadaşlar, futbolcu, topçu arkadaşlar hep bu sıralardan geldik geçtik. Sen de başarabilirsin. Sen de bir bilim adamı olabilirsin. Sen de iyi bir iş adamı olabilirsin. Sen de bir şeyler üretebilirsin. Sen de fark yaratabilirsin. Dünyayı değiştirmek zor ama ona bir katkı payın mutlaka olabilir. Çünkü bizler bunun ispatıyız. Sen de bunu başarabilirsin. Tek mesajım bu olur. Mutlaka ki bu liseyi tavsiye ederim. Kendi lisem olduğu için değil. Aynı zamanda tüm arkadaşlarımın iyi bir öğrenim alacağını, iyi bir eğitim alacağını ve çok sosyalleşeceğini düşündüğüm için de gelsinler buyursunlar. Bu sıralardan onlar da geçsinler. Zaman tünelinde yürürken kimi zaman duygulandı, kimi zaman neşelendi. Gerçek hayatta tam olarak böyle bir şey değil mi? Şehremini Anadolu Lisesi çoğu özel okulu bile kendine imrendirecek fiziki imkanlara sahip. İki adet laboratuvarı, bir teknoloji sınıfı, 14 bilgisayarlı kütüphanesi, aletli jimnastik salonu, çok amaçlı spor salonu, kapalı halı sahası, sosyal tesisleri, konferans salonu, atölyeleri, her sınıfta dizüstü bilgisayar kullanmayı mümkün kılan teknik altyapısıyla Şehremini Anadolu Lisesi Tam teşekküllü bir ilim deryası. Bu kadar sosyal imkanın olduğu bir okuldan sanatçı çıkmaması imkansız zaten. Şehrin ruhuyla yetişmiş pek çok öğrenci Fatih'in tarihi atmosferiyle yoğrulup başarılı sanatçılar olarak karşımıza çıkıyorlar. Yetkin dikinciler, Şebnem Dönmez, Nilüfer Açıkalın, Melih Çardak gibi isimler Şehremin Lisesi'nde masaların üzerinde iki kalas bir hevesle sergiledikleri tiyatro oyunlarıyla çıktılar ömürlük yolculuklarına. Burak Kut, Rüya Ersavcı ve Gülşen ilk konserlerini bu okulun koridorlarında verdiler. Böyle düşününce o koridorların ne kadar şanslı olduğu gerçeği ortaya çıkıyor değil mi? Şehremin Anadolu Lisesi eğitimi sadece okuldan ibaret görmeyen bir okul. Okulun köklü bir okul olması e, belli bir gerçekten marka e, değerinin olması hepimiz için e, çok önemli. Yani ben Şehremin Anadolu Lisesi'nde çalışıyorum dediğim zaman herkesin a dediğini e, görüyorum. Bir sürü insan biliyor bizim okulumuzu isim olarak biliyor en azından ve e, mezun ettiğimiz işte daha önce e, o işte köklü gelenekten gelen e, Öğrencilerimiz var ve onlar şey işte sporcular var bunun içinde, sanatçılar var bunun içinde ve bunların da olduğunu biliyor insanlar. O yüzden çok pozitif bir izlenimimiz var. Her şeyi takip etmek durumunda hissediyoruz kendimizi. Çünkü bizim çocuklarımız her şeyi takip eden ve algıları çok açık, kendilerini çok iyi ifade edebilen çocuklar. Dolayısıyla o çocuklarla iletişim kurabilmek için de bizim de kendimizi yenilememiz, geliştirmemiz gerekiyor. Şehrimini yöneticileri eğitimin başlangıcının aile olduğunu ve ancak devamının okul ortamında yapılabileceğini çok iyi biliyorlar. İlk eğitim ailede. İlk öğrenim ailede. Aile terbiyesi ve eğitiminden sonra okulda sana hep ekiyorlar, hep ekiyorlar, hep ekiyorlar. Sonra bir gün sen biçmeye başlıyorsun bunları. Demek ki iyi ekilmişim. Öğretmenlerim tarafından, ailem tarafından, buradaki geçirdiğim güzel yıllar ve arkadaşlarım tarafından düzgün arkadaşlıklar kurmuşum. Hiçbir zaman bir kötü alışkanlığa e, yönelmemişim. E, her zaman gülmüşüm, güldürmüşüm, eğlenmişim, e, düşünmüşüm, düşündürmüşüm. Ve buradan aldıklarımı şimdi yıllarda e, biçiyorum ve sizlere sunmaya çalışıyorum. E, tabii ki eğer ben ben olduysam bu sıraların ve burada e, bizi yetiştiren, eğiten öğretmenlerimizin büyük... E, katkısı var, çok büyük katkısı. Var. Biz, bizler onların eserleriyiz. Eğitimin etkili ve kalıcı olması için okul, öğrenci, aile işbirliğine önem veriyorlar. Bu önemin sonucu olarak da bir aile eğitim programı ortaya çıkmış. 8 haftalık bu programda velilerin öğrencileri nasıl derse teşvik edecekleri, çocukların ders çalışması için uygun ortamın hazırlanması olası başarı ve başarısızlıklar karşısında nasıl tepki verecekleri gibi konularda uzmanlar verileri bilgilendiriyor. Bu arada hazır aile demişken Şehremini Anadolu Lisesi sıkça öğrencilerin aile boyu okudukları bir okulda olmuş. Pek çok baba oğul, anne kız, abi kardeş Şehremini'yi ailesi gibi görüp güvenip ailecek bu okulda olmuşlar. Bunun en bilindik örneği Süheyl Behzat Uygur kardeşler. Türk tiyatrolarının bu iki düzide ismi de Şehremini Anadolu Lisesi sıralarından geçmiş. Tabii biz e, çok farklı çocuklardık o dönemin çocukları, farklı gençlerdik. E, Şehremini Lisesi'nde de okuyan insanlar e, olarak farklı Yetiştirildik, farklı e, eğitim aldık. Eğitimin dışında o aslında mahalle kültürü dediğimiz şey bir devamıydı. E, öğretmenlerle de ilişkimiz, eğitimcilerle de ilişkimiz öyleydi. İşte o Hababam sınıfı geleneğini e, gibi düşünecek olursak e, öğretmenlerimiz hem otoriterdi e, çoğunlukla e, hem de e, arkadaş gibi olduğumuz insanlardı. Ben e, daha çok futbol oynayan bir çocuktum. E, i̇şte... E, biraz o haylazlık var vardı tabii fındık zadelinin getirdiği bir işte her gerilik vardı ama şeyi bilen çocuklardık yani nerede duracağını bilen çocuklardık yani saygısız değildik yani her şey denilebilir benim için ama saygısız hiçbir zaman olmadık ben lisede şey yapmadım tiyatro ekibinde değildim yani tiyatro oynamadım ben hiç ilk oynadım da ortaokul lisede hiç öyle ...yatı oyununda oynamıştım yok. Arkadaşlarım vardı onlara özenirdim hatta. Türkiye'de yaşıyoruz ve böyle saçma sapan Amerikan sistemi gibi şeyler bana ters geliyor. İşte Şehremin Lisesi'ne giderlerse eğer bizden, bizim eğitimimizle... ...Amerikan ya da yurt dışındaki sistemi de iyi harmanlaşmış bir biçimde... ...özentisi olmayan bir biçimde alacaklarını söyleyebilirim. Şehremini Anadolu Lisesi, kulu yaşama hazırlanılan bir yer değil yaşamın ta kendisi olarak görür. Bugün rekabetin dünyadaki en büyük geçer akçelerden biri olduğunu düşünürsek, öğrencilerin rekabet duygularının da çok gelişmiş olması gerektiği sonucuna ulaşmak zor olmaz. Bunun farkında olan okul, yarışmalara, şampiyonalara ve projelere çok önem veriyor. Hem kendi organizasyonlarını düzenlemiş, hem de Türkiye ve dünya çapında düzenlenen pek çok yarışma ve projeye katılmış. Katıldığı yarışmalarda başarılı olmaksa zamanla Şehremin için sıradan bir şeye dönüşmüş. Her yıl muhakkak liseler arası futbol veya basketbol şampiyonasında Türkiye çapında dereceler almaktalar. Spor alanındaki en büyük başarıları ise 2005 yılında Polonya'nın Wrocław kentinde gerçekleştirilen liseler arası dünya basketbol şampiyonası'nda dünya şampiyonluğuna ulaşmalı. Sadece spor alanında değil, Şehremini Anadolu Lisesi öğrencileri bugüne kadar hep her alanda tuttuğunu koparan öğrenciler olmuşlar. Artık bilgi çağında yaşıyoruz. Okulun çağa uygun olarak sağladığı imkanlar sayesinde öğrenciler pek çok uluslararası bilim projesinden burs kazanıp Dünyanın dört bir yanını bu burslarla dolaşmış ve bilim tarihini isimlerini genç yaşta yazdırmışlar. Şehremini ruhu demek bir manada işbirliği, ekip çalışması ve kardeşlikte de demektir. Belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bahsettiğimiz tüm başarılar ekip çalışmasına dayanır. Okul hayatları boyunca yardımlaşma ve birlikte yaşama kültürüyle yoğrulan Şehremini Anadolu Lisesi öğrencileri o ruhu ömür boyu kaybetmiyorlar. Öyle ki mezunlar ve öğrenciler Şalfest ve Makarna günü gibi etkinliklerle sık sık bir araya gelip bağlarını asla Şehremini ile kopartmıyorlar. Ne dersin genç insan? Sen de Şehremini ruhu ile bütünleşmek ister misin?